Bugün günlerden salı, Haziran'ın e, ayı e, bir Haziran iki bin yirmi bir günlerden salı, öyle diyeyim. Bu da Beli Kırık'la Karaçimken'in torunu. Babası Benekli Gök. Annesi de Beli Kırık'ın yavrusu Gök. E, uçan da Takkalı Benekli Gök. üç ay on günlük oldu. Bugün tek uçuşunu yeni yapıyor. Havada kalmaya başladı. Bir saat civarında uçuyor. Ee, bazen tek tokat, bazen üç dört tokat yapıyor. Ama kanat dövmesi, çalışması güzel. Sesi güzel, gezmesi güzel. Oyunu yaptı, gidiyor. İki tokat yaptı ama uzun gitti. Kanadını çalıştırdı. Benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de e, kanat çalıştırması. Tokadı fazla yapmasın. üç veya dört yapsın yeter. Bazen zor yakalıyorum. Ne zaman geleceğini çok tahmin edemiyorum. Ediyorum ama bazılarını kaçırıyorum. Hani demin söylemiştim. Fazla tokat istemiyorum falan diye ama e, tabii bir iki tokat yapacak. Kanat çalıştıracak. E, tokat aralarını da açacak. Yaptığı iki veya dört ne, ne yaparsa oturan da yapmayacak.
İki tokat yaptı ama güzel yaptı. Orta menzilde yaptı. Birazcık daha aşağı indirirse daha iyi olacak. Bu iş o kadar zor ki. E, hayvanları eğitmek, yetiştirmek e, çok zor. E, sabahleyin altı buçukta kalkıyorsun. Tabii herkes benim gibi yapmaz da. Altı buçukta kalkıyorum. İşte yavruları safa safa teke uçacakları, yeni teke düş, uçmaya e, havada kalanları teke uçuruyorum. E, öğleye kadar bunların eğitimini yap. Çok zor. Ondan sonra tabii atmacaya kaptırmazsak e, emeğin karşılığını alacağız inşallah. Ama atmacaya bir de kaptırdığın zaman daha çok sıkıntı oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Yani hayvan e, fena sayılmaz. Ümit vaat ediyor gibi. Yani bizim zevkimize, gönlümüze hitap eden bir kuş yani. Daha iyi olacak inşallah yani. Taban tokatını yaptı. Üst, üst tarafta bitirdi ama iki tokatla artık çoğaldır mı tokat sayısını ve aralarını açar mı? Tabi ilerideki bir zaman gösterecek. Dediğim gibi üç ay on gününü doldurdu bugün. İlk birinci uçuşunu bugün yaptı. Bir de bir saat civarında uçuyor. Tek tek alacaksın. Bütün uçumlarını çektim. Yani dışarıda patlattıklarını çekmedim. Ee, evin üzerine orta menzilde yaptığı bütün oyunlarını çektim. Yine gidiyor dağın arkasına doğru.
Telefonla da çekim anca bu kadar oluyor. Bu sefer de dağın ters tarafına gidiyor. Sabahleyin sekiz çeyrek geç uçurdum. Saat dokuz oldu. kırk beş dakikayı doldurdu. Yanında kuş olsa bir saati geçiyor da e, tek başına bugün ne kadar uçacak? Bakalım sonucunda. Fakat inmek istiyor herhalde zannediyorum. Altına bilerek kuş çıkarmadım. Kuş yapacağını yaptı. Hedefine de indi.